Dünya düzse bu ne anlama geliyor? Bu demek oluyor ki insanlığın kökeni bizlerden kasıtlı olarak saklandı. Erkek, kadın, çocuk çok büyük bir ölçüde kandırıldık. Düz dünya, kapalı düz dünya, genişleyen düz dünya, hatta sonsuz tavan bariyeri ile sonsuz uzanan düz dünya ya da belki de üzerimizde ve altımızda başka bir düzlemle düz dünya. Demek oluyor ki burası yaratıldı ve siz tasarlandınız. Kısacası siz yaratıldınız, siz özelsiniz ve bir amaçla yaratıldınız. Sizden özellikle saklanmış bir amaç. Dünyamızı ve varoluş amacımızı bilmemiz gerekiyor. Her şeyi kontrol eden ve bu üretilmiş gerçekliği besleyen ekonomik para sistemi tarafından yutulduk. Birçoğumuz köle olduğumuzu biliyor. Filmler, televizyon programları, oyunlarla kaçmayı arzulamamız şaşılacak bir şey değil. Bunların tümü programlama ve zihinsel koşullanmadır. Bu şekilde yaşamamız hiçbir zaman amaçlanmadı ve düz dünya bilgisi doğru yönde atılmış bir adımdır. Bu bizden alınamayacak bir şey. Bu bizim bunlara artık cehaletin içinde kalmayacağımızı bildireceğimiz yakıtımızdır. Onların bütün zihinlere, bütün meselelere hükmetmek için istedikleri tek dünya otoritesini gönüllü olarak kabul etmeyeceğiz. Düz dünyamızı benimseyin ve bu küresel zihin kontrolünden zihninizi özgür bırakın. Kendim için ve güzel dünyamız için ayağa kalkmamızın zamanı. Tüm bilmek istediğim, kimler bizimle geliyor?